Hepinize merhaba arkadaşlar. Üstümde iki bin sekiz Ronaldo final formasıyla hepinize merhaba. Sizlere kramponumu göstereceğim. Böyle, önden böyle, yandan böyle, öteki yandan da böyle, arkadan da şöyle, alttan şöyle, ondan sonra üstten böyle, durun, şöyle. Bir de arkadaşlar bunda La Liga yazıyor. La Liga İspanya Ligi. Yani İspanya Ligi. Anlamayanlarınız olmuştur. Bu da yeni sezon yazıyor. Bu yani La Liga'daki futbolcuların yeni sezon kramponu mu ben anlamadım da. Okullar açıldı. O yüzden ben uzun zamandır video atamıyorum. Arkadaşlar bakın, iki, iki tip öğrenci vardır. Birisi okula gitmek istemez. Birisi de gitmeyi çok ister. Ben mesela gitmeyi istemeyenlerdenim. Çünkü okulu sevmiyorum. Kitap okumayı da sevmiyorum. Okulu sevmeyen ders yapmayı, kitap okumayı ve ödev yapmayı da sevmez. O yüzden yani böyle biriyim ben. Arkadaşlar bu arada görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.